Doğada hayatta kalma teknikleri eğitiminde size bu dersimizde pusulayla yön bulmayı anlatacağım. Herhangi bir elektronik cihaz olmadan elimizde sadece amatör bir pusulayla doğada nasıl yönümüzü buluruz? Sık bir orman arazisine girdiğimiz zaman kaybolmadan nasıl ilerleyebiliriz? Size bunları anlatacağım. Elimde görmüş olduğunuz bu pusula çok da profesyonel olmayan bir pusula. Yani orta seviyede bu pusula. Yakından bakarsak bunun üzerinde harita üzerinde ölçekleyebileceğimiz santimetre ve milimetre ölçekleri var. 1.25 bölüye göre ayarlanmış bir pusula. Bunun üzerinde bir adet merceği mevcuttur. Ve bir icap noktası alabilmek için kılı mevcut. Bununla istediğimiz yönü hedef alıp o şekilde nişan aldıktan sonra buradaki merceği yansıtarak kaç derecede olduğunu görüyoruz. Ondan sonra yürümek istediğimiz hedefe yönümüzü bozmadan düz bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi elimizde pusula olmadan arazide ilerlemeye çalıştığımızda arkamda görmüş olduğunuz gibi bir tepe önünüze çıkarsa bu sizin yön bulmanızı zorlaştırabilir. Yani araziye yukarıdan baktığımızda gideceğimiz alanı net bir şekilde görebiliyoruz ama sık orman içine girdiğimiz zaman önümüze çıkan engeller bizim yön duygumuzu karıştıracağı için yani pusula gerekli. Eğer pusulasız ilerlemeye kalkarsak tamamen ormanın içinde gözlerimiz kapalı bir şekilde yürüyormuş gibi oluruz. Çünkü sık ağaçların arasında yön duygumuz tamamen kayboluyor. Size pusulayla istediğimiz yönü ayarlayıp nasıl ilerleyeceğimizi anlatıyorum. Şu anda size düz bir noktada anlatacağım gitmek istediğim yönü. Önce pusulayı hedef yönüne doğru kaldırıyorum. Daha sonra icap noktasını belirlemek için karşıda belirgin olan bir nesneye nişan alıyorum. Daha sonra pusulamın merceğini eğerek kaç derece açıda olduğunu kontrol ediyorum. Şu an 220 derece güney batı istikametine doğru ilerlemeye geçiyorum. Pusulayı düz bir şekilde elimize açıyoruz ve ilerlemeye başlıyoruz. Yani bu şekilde ilerlerken bir gözümüz sürekli pusulanın üzerinde, bir gözümüz de engebeli arazide, hani takılıp düşmemek için, engellere takılmamak için orada olması lazım.
Şimdi önümüzde bir engel çıktı. Ben bu engelden direkt dönüp uzaklaşırsam eğer, bu benim ilerideki almış olduğum icap noktasını şaşırtmış olacak. O yüzden tamamen 90 derece sağa veya sola dönüyorsunuz. Ondan sonra başlıyorsunuz adımlarınızı saymaya. 1, 2, 3, 4. Bu benim için 4 adım engeli aşabileceğim kadar geçerli bir adım. Daha sonra tekrar 90 derece gideceğim istikamete dönüyorum ve adımlıyorum. Engeli geçene kadar 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar aynı istikameti bulabilmem için benim az önceki başladığım noktaya geri dönmem lazım. Ve tekrar geri dönüp 4 adım atacağım. 1, 2, 3, 4. 90 derece döndükten sonra engelimi aşmış oldum ve hala aynı noktada nişan aldığım istikamette ilerliyor olacağım. Bunun ama teyidini tamamen 180 derece dönerek geldiğim güzergahı kontrol ediyorum. Orada belirlemiş olduğum bir açıya bakıyorum. Düz bir çizgide geldim. Engelimi aştım ve tekrardan gitmek istediğim istikamete dönüyorum. Tekrar check etmek için pusulamı kaldırıyorum. 220 dereceyi gördükten sonra adımlarıma devam ediyorum. Bu şekilde nişan almış olduğum, yani hedef almış olduğum icap noktasına doğru ilerliyorum. Bu anlatmış olduğum yer şu an düz bir alan. Bunu sık bir ormanda anlatacağım şimdi size. Şimdi biraz daha engelli araziye gireceğiz. Burada tekrar bir farklı konuma gideceğim için tekrar pusulamı kaldırıyorum. Şu iki ağacın arasına doğru nişan alıyorum. Kontrol ettiğimde 140 derece güneydoğu istikametine doğru ilerleyeceğim. Tabi pusulayı kullanırken biraz yavaş hareketlerde ve tam kendimizi hizalayarak tutuyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz.
Şu anda hedeflediğim istikamete ulaştım. Aşağıdan bu ağacın üst kısmını nişan almıştım. Dediğim gibi tam doğru şekilde buraya ulaştım.